Bir 30 milyona yakın Türk Müslüman var ama kalanı Çinli Müslüman. Onlar da Müslüman. Dolayısıyla İslam dünyası bir proje haline getirildi.
Yani bu projenin hedefi Müslümanlar.
Kesin olarak Müslümanlar.
Münhasıran Müslümanlar.
Müslümanların her şeyi, Müslümanların imanı, Müslümanların vicdanı, Müslümanların kileri, Müslümanların kesesi, Müslümanların banka hesapları, Müslümanların maddi ve manevi varlıkları hepsi bu projenin içinde. Ama asıl hedef iki. Bir, şimdi Büyük Orta Doğu Projesi'ne baktığınız zaman coğrafyaya, bu coğrafyanın altında petrol görüyorsun. Bir, petrol. Petrol var. Yani hak, yeryüzündeki petrolün çoğunu Müslüman ülkelerin coğrafyasının altına vermiş. Yeraltı serveti olarak sermiş. Müslümanların altına, ayaklarının altına sermiş. Evet, böyle denk gelmiş. Böyle takdir edilmiş. Bu petrole göz diken dev şirketler, dev şirketler, devleti. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri demiyorum. Dev şirketler devleti. Dinozor şirketler devleti. Dinozor şirketler devleti. Bütün dünyayı kendi çıkarları için yeniden düzenlemek isteyen bir gizli devlet şimdi açığa çıktı. Şimdi açıkta. Kendisini ilan etti ve ifade etti ve Amerika Birleşik Devletleri'ni Bush ile birlikte zapt etti. Yani Bush'un gelmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri bu gizli devletin eline geçti. Önce bu tespiti yapacağız. Ama bu gizli devlet dediğimizin arkasında dinozor şirketler var. Hangi şirketler? Enerji şirketleri ve silah şirketleri. <coughs> Silah ve enerji şirketleri, petrol şirketleri, enerjinin içinde petrol şirketleri ve diğer şirketler ve para satan şirketler. Finans kapital denir buna. Mali sermaye de denir. Uluslararası mali sermaye. Bunlar bir araya geldi ve bizim geçmişte çocukluğumuzda vesaire çok okuduğumuz gizli dünya devleti gerçekleşti ve açığa çıktı. Açığa çıktı. Ne istiyorlar? Bunun her vicdan tarafından sezilmesi, her akıl tarafından anlaşılması gerek değerli dostum. Yani şunu kasten sesimi yükselterek, yani sesimin imkanlarını zorlayarak, belli yani bir sıkıntım olduğu da belli ama hiç önemli değil, söylemeye çalışıyorum. Bunu her yurttaş anlamalı, her aklı başında dünyanın her insanı şu gerçeği anlamalı. Yeryüzünde yaşayan her insanın anlaması gereken bir şey var. Bizatihi yeryüzünün kendisi de tehdit ve tehlike altında. İnsanlığın yaşadığı bu yerküre, toprağıyla, suyuyla, havasıyla tehdit altında, tehlike altında. Küresel ısınma derseniz yeteri kadar anlaşılmaz.
Suların kirlenmesi derseniz yeteri kadar anlaşılmaz. Topraktaki kuruma, bir yerlerde akan sellerle tahrip olan topraklar ve denize akan topraklar, yıkılan köyler vesaireler, kasabalar, ama bir yerde kavrulan topraklar ve insanlar. Yeryüzünün dengesi bozuluyor. Kim bozuyor? Bunu dünyanın dinozor şirketleri bozuyor. Ve bu dinozor şirketler bunu biliyorlar. Bildikleri halde başka bilenlerin buna karşı almaya çalıştıkları önlemlere de katılmıyorlar, reddediyorlar. Kyoto Anlaşması, Uluslararası Çevre Koruma Anlaşması, Amerika Birleşik Devletleri reddediyor. Girmem ben diyor. Bu anlaşmaya ben girmem diyor. Niye? Çünkü girerse insanlığın, yeryüzünün ve insanlığın çıkarları mı, yararları mı, şirketlerin karları mı tartışmasında elbette ki bu anlaşmanın gereği olarak insanlığın yararlarını, çıkarlarını ve yeryüzünü savunmak zorunda kalacak, şirketlerin karları azalacak. O şirketler buna izin verir mi? Bir. Yani bütün insanlık tehdit altında. İnsanlık. Ama gelelim biz İslamlığa. Bu projenin ilk adımı, ilk büyük projesi Büyük Orta Doğu Projesi. Ne yapılmak isteniliyor? Büyük Orta Doğu denilen ülkelerde, Mağrip ülkelerinde, Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, Libya, Suudi Arabistan, Ürdün, bütün bu coğrafya, yani tek tek saymayalım. Arap ülkeleri, Fars ülkeleri, yani Fars kültürünün hakim olduğu ülkeler ve Türk ülkeleri, yani İslam ülkeleri. Bu baktığınız zaman toprağın üstünde yaşayan halkların büyük kısmı Müslüman, altında petrol var. Amaç ne? Bu coğrafyayı tarihte eşi benzeri görülmeyen bir şekilde sömürgeleştirmek, parçalamak, dağıtmak, kimliksiz hale getirmek ve yok etmek. Örnek Irak. Bakınız, Irak'ta bir diktatör vardı. Evet doğru, Saddam diktatördü. Ama o diktatörü önce ele aldılar. Onu daha da diktatör hale getirdiler. Onu daha da azdırdılar. <coughs> Ona önce silah verdiler. Silahlandırdılar ve komşu İran Müslümanlarına, İran devletine durup dururken saldırttılar. Milyonlarca Müslüman öldü. Milyonlarca Müslüman öldü. Irak'tan ve İran'dan. Milyonlarca. Harap oldu bu ülkeler.
Diğer İslam ülkeleri de bunu seyretti. Oraya geleceğiz.
İslam ülkeleri de bunu seyretti.
Siz buyurun efendim. Maalesef.
İslam ülkeleri bunu seyretti.
Seyretti, evet.
Peki başka? Yine bu zatın önünü açtılar. Bunun Güney'e saldırmasını sağladılar. Güneyde Halepçe'yi, 5000 nüfuslu Halepçe'yi yok etti bu adam. Ama bu adamı bu hale getiren yine emperyalizmdi. Sonra bu patronlarına güvendi ve artık harcanması gereken günde, çünkü ipleri tamamen emperyalizmin elindeydi Saddam'ın, harcanması gereken gün geldi. Çünkü oyun gereği satranç oynuyorlar. Harcanması gereken gün geldi ve kendisinin Kuveyt'e saldırmasının yeşil ışıkları yakıldı.
Onu da onlar yaktı.
Elbette, elbette.
Patronlar yaktı.
Yani bunu inanmayanlara ben gelsinler kitap adları vereyim. Amerikalı vicdan sahipleri bunları delilleriyle yazıyorlar. Evet, böylece Kuveyt'e saldırdığı an oyunun son perdesi açıldı ve sonunda da işte Türkiye üzerinden de geçerek Irak'a saldırıldı. Irak'a saldırılırken hiç unutmamalıyız. Irak'a saldırılırken Türkiye'deki propagandayı hatırlamalıyız. Bir takım basın ve yayın kuruluşlarımızda. Efendim, Amerikalılar oraya demokrasi götürmek için gidiyorlar. Amerikalılar orada teröre karşı mücadele